Çürükler bu dokulara ulaştığında enfeksiyon oluşturmaya ve hastada ağrı yapmaya sebep oluyor. Merhabalar, ben Bodrum Hospitadent Şubesi Başhekimi Buğra Ceren. Belli konularda size bugün bilgi vermeye çalışacağım.
Merhabalar hocam. Bugün bize kanal tedavisini anlatır mısınız?
Kanal tedavisi dişlerin canlılığını sağlayan, kök ucundan dişin içine uzanan kanal dediğimiz sinir ve damar dokularının yer aldığı, dişin kendini tamir etmesini sağlayan bir bölüm aslında, dişin bölümü. Çürükler çeşitli sebeplerle bu dokulara ulaştığında enfeksiyon oluşturmaya ve hastada ağrı yapmaya sebep oluyor. Bu durumlarda da biz önce çürüğü temizleyip sonra o kanal dediğimiz yeri belli genişliklerde açarak, temizleyerek orayı steril hale getirip dezenfekte edip ondan sonrasında belli tıkama işlemleriyle oranın dolumunu sağlayıp kök ucunda kemik dokusunu enfekte olan alanın ağız içiyle bağlantısını kesmeyi amaçlıyoruz temelde. Bu sayede de hastanın hem ağrısını gidermiş oluyoruz hem de mevcut dişini cansız hale de gelmiş olsa kullanmasını sağlamış oluyoruz.
Dolgu çeşitleri nelerdir?
Dişlerin kök sayısına ve kanal sayısına göre bir çeşitlilik olabilir. Bu da ne? Genelde ön dişlerde tek bir kanal oluyor. Arka dişlerde, büyük azılarda 3 kanal, hatta bazen yan kanallarla birlikte 4 kanala kadar çıkabiliyor. Temel olay o dişin işte problem yaratan o kanal dokusunun temizlenip aslında tıkanması. Tek de olsa işte 3 veya 4 kanalda olsa benzer bir işlem yapılıyor. Sadece arka bölgede olması, kanal sayısının fazla olması belki işlem sürecini bir 5-10 dakika daha uzatan bir bize handikap yaratıyor.